Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Terra Luna Coin'i, Lunc Coin'i inceleyeceğiz, XRP inceleyeceğiz, Ripple Coin'i inceleyeceğiz. Yani Ripple Coin'de, XRP'de güzel yükseliş geldi. %15'e varan bir yükseliş var arkadaşlar. Grafikler üzerinde yorumlayacağız. Terra Luna Lunc Coin'de de yine aynı keza Luna'da %6, Lunc'da %5,5 yükseliş mevcuttur. Nereye kadar yükselir? Hafta sonu hareketli geçecek gibi görünüyor. Ele alalım, konuşalım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. 2 saniyenizi almayacak bir işlem olan abone işlemini yapın arkadaşlar. Canlı yayınlar yapacağız. Canlı yayınlarımıza da katılmak adına abone olmanız önemli. Ufak da bir duyurumuz var. Duyurumuzun adı adpanel Coin. Son 2 saat kaldı. Bu gece saat 12'de Stage 3'ten 4'e geçecek. Fiyatı da çift 0,7 dolardan yaklaşık olarak çift 0,9 dolar olacak arkadaşlar. Şu anda 2 saat kaldı. Bizlerin de elinde 1.990.000 adet mevcuttur. %30 ödüllü referans linkimizde daha fazla adpanel coin, ADP coin sahibi olabilirsiniz. Linkler açıklamalar ve yorumlarda zaten konu olarak değineceğiz bu videoda. Öncelikle Terra Luna başlayalım. Terra Luna'yla. Terra Luna'da arkadaşlar %25 hacim arttı. 71 milyon dolara geldi. %6,5 fiyatı 51 centlerde. Şimdi Terra Luna hocam direncin üstünde şu anda, diğer direnç 60'lara yakın seyrediyor. Hemen şöyle Luna grafiğimizi açalım arkadaşlar ve yorumlamaya başlayalım. Öncelikle 47'ye katıyorum direnci. Direncin şu anda yaklaşık %9 üstünde. Bir sonraki direncimiz 60 65 arası. Şöyle 60 yapalım. Evet, bir sonraki dirence yaklaşık olarak şu anki fiyat itibariyle %20 hareket gelir. Gündüz de konuştuk. Burada bu direnç kırılırsa yükselen trende sokar dedik burayı. Şöyle bir yükselen trende sokar. Bakın burada yakınlaştıralım. Görmüş olduğunuz yükselen bir trend var. Bunu tam anlamıyla yükselen trende sokacak hamle 61 sent. 60-61 senti kırarsa 83'e kadar pozitif artış sergileyebilir. 83 kritiktir. 83'ün kırılması da yine 1 dolar 1,5 dolarlara kadar yolu var anlamına gelir arkadaşlar. Ne yapacağız bu senaryoda? Bekleyeceğiz. Öncelikli olarak 60'a %20 hareket bekleyeceğiz. Gelirse 83 centlere kadar yine yükseliş mevcut. Şöyle de bir grafiğimiz vardı. Daralma var, daralma var dedik. Daralma bir türlü ne oldu? Yükselişe dönüşemedi. Yine aynı keza bakın burada 54'ü ve 58'i kıramıyoruz. Yani bizim buraları kırmamız gerek. 60'a kadar çıkmamız gerek ki buradaki daralmayı, şu açıyı arkadaşlar doğru alalım. Yani buradaki açıyı doğrulamış olalım bir yükseliş getirebilmesi için. Ama ne yazık ki bizim buradan kafayı kaldırdığımızda geri baskılanıyor, geri düşüyor. İnşallah bu sefer 60'ları görürüz, 60-65 centleri ki yükselen trende gireriz Terra Luna'da. Lunc Coin'de ise arkadaşlar yine aynı keza Lunc'ta da bakın burada bir yürüme var. Yürüyen trend var. Bu trendi arkadaşlar nereye kadar sergileyecek? Şöyle katalım. 14'lere kadar bu yükselişin gelmesi lazım ki bu yürüyen yükselene dönüşsün. Yani yaklaşık olarak bu hareket ne yapar? Yükselen trende çevirir. Yükselen trendten de %38 alır. Şu anki seviye itibariyle %16 potansiyel, totalde %61 potansiyel hareketlilik Lunch Coin'de bekleriz. Evet, yeşili yakmış olabilir ama 14'ü kırmadığı sürece hiçbir şey olmaz arkadaşlar. İnşallah bu 14'ü kırarsa 17'yi de görürüz diye düşünüyorum Lunch Coin'de. Diğer yandan XRP'yi konuşacağız. XRP bayağı bir yükseldi. Şimdi XRP neden önemli? Hocam XRP şu yüzden önemli. Emsal niteliği taşıyor. 3 yıl sonra geldi bu seviyelere. Yıllardır bekledi XRP yatırımcısı. Günlüğe alıyorum XRP için zaten grafiğim var. Grafiği bu şekilde göstereceğim sizlere şimdi daha net canlı bir şekilde. XRP şu anda direnç seviyesi olan 1.70 dolarlarda, 1.70 dolar dirençte bakın. 2021'deki direncine geldi. 3 yıl sonra. Önemlidir bakın bu. Daha sonra dirençte dedik XRP için. Yukarı yönlü yaklaşık ATH'ı 1.97. Şu anda ATH'a yaklaşık olarak %15'lik bir hareket gerekiyor. Grafiklerde zaten bakıldığında arkadaşlar şöyle de size göstermek istiyorum XRP'de. Şu grafiğe baktığımızda da yine 3 doları görüyoruz. 3 dolara kadar pozitif bir yükseliş grafiği var arkadaşlar XRP Ripple Coin'de. Zaten burada bir ayda yaklaşık olarak %300'lük hareket gösterdi. Hemen hemen şöyle de bir hareket gelse %75'lik, totalde %400'lük bir hareket diyelim buna XRP'de mevcut. Yani %75'lik bir hareket gelebilir. 3 dolara kadar bir hareket durumu söz konusu. 2021'de yaklaşık olarak %247 gelmişti. Bu boğa sezonunda %256 gelmiş. Ben bu boğayı %300 ile kapatır diyorum. %300-350 ile kapatır diyorum. Hemen hemen ortalama benim fiyat tahminim 2 dolar 30 sent. Yani 2.30 dolara bu boğayı kapatabilir arkadaşlar. XRP cephesi, bilginiz olsun. Tabi detaylar geldikçe paylaşırız. Hem XRP'de hem Terra Luna Launch'ta konuşacağımız daha çok şey var. Ama grafikler umarım artık toparlar. Altcoin hareketlerinin başlaması gerekiyor çünkü bir an önce. Öte yandan dedik ki Lunch Luna yükseliyor. Lunch %6, Luna %6, Lunch %5. Piyasa düne göre biraz daha iyi dedik. Evet, piyasa düne göre biraz daha iyi. Terra coinlerinde Lunch Luna'da beklentiyi her ne kadar karşılayamasa da pozitif yükseliş beklentim halen devam etmektedir arkadaşlar. Son olarak da AD Panel Coin'e değinelim. AD Panel Coin paylaşımlarına devam ediyor.
En son paylaşımı yine bir dünyanın farklı yerlerinde AD panel için yapılmış bir video olarak paylaşılmış. Filipinler'den paylaşılan bir video. Resmi sitelerinde paylaşmışlar. Zaten ben hep söylüyorum sizlere. Globalde de ses getirmiş bir proje arkadaşlar. Yani adpanel Coin gerçekten havaya atılacak bir proje değil. Gayet güzel ayakları yere basan bir projedir. 2 saat sonra zaten Stage 4'e geçecek. Erken aşamada almak isteyenler varsa biz topladık. Ön satış trenine girdik. %30 indirimli kodumuz, referans kodumuz açıklamalar ve yorumlarda tıklayarak kaydolabilirsiniz ve almak isterseniz %30 daha fazla ödül geliyor. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşçakalın.